Top'ta Ruin daha iyi değil mi? Ya Ruin Broken Blade'den nasıl daha iyi olabilir oğlum? Broken Blade G iki'nin düzenli oynayan profesyonel oyuncusu yani. Nasıl mesela bunu söyleyebiliyorsunuz? Yani sizin için gerçekten bir mevsim adam gelip seni kış mevsimi şampiyonu yaptı diye en iyi oyuncu o mu oluyor mesela? Mesela Wolf. Mesela Wolf Türkiye'ye geldi, kötü oynadı. Wolf mesela Snowflower'dan daha mı kötü oyuncu mesela? Bunu dışarıda sağda solda bir yerde söyleme mesela. Anladın mı demek istediğim? Yani bu tarz işler bazen tutmuyor. Bak Sword Art. Mesela düşün. Sword Art T S M'e falan gitti. Adam başarısız oldu. Oğlum adam bir önceki mevsim Worlds oynadı. Yani, yani dünya şampiyonası final oynadı adam. <laughs> Yani daha şey var mı? Mesela size göre mesela atıyorum. Tabi gerçi Caps burada şampiyon oldu. Caps mesela Türkiye'de şampiyon olamasaydı şu an Frozen'ı mı alırdınız Caps yerine takımınıza? <laughs> He? Öyle mi yapardınız Caps yerine? Frozen da iyi bak. Adam mesela bak, bu da bir bakış açısı. Mesela ben ben olsam mesela yakınım falan olsan mesela yan yana oturuyoruz diyelim. Öğrenci evindeyiz Fruton. Bu yayını izliyoruz. Frozen da iyi yazdın ya, arkadaşın olsam seni direkt hastaneye götürürüm mesela. Hemen derim kanka kalk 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 gidiyoruz derim yani sana. Koç balda sen Stephen Curry'e dönüşmüşsün. Ya o atışlar ne? Oğlum biz zaten şutör adamız. Millet bizim göt göbek büyük diye sanıyor ki bizden olmaz. Bizde bilek var oğlum. Bir daha bir daha dayı ile Doğu görmeyecek miyiz? Merak ettim, ne Olga ne dayıyla konuşuyorsun. Olga abiyle D C'den konuşuyoruz. Dayıyla konuşmadık ama dayıyla e şey yani öyle bir aa bir daha girmeyeceğiz diye bir şey yok. Sadece dayıya ben alındım abi. Mevzu o yani. Bu dayı bizim peşimizi bırakmıyor ya. Ya dayı vallahi jungle'ım değilsin, şimdi de karşımda mid oynuyorsun. Nasıl bir iş bu, ben anlamadım. Kayle orta koridorda gerçekten zor bir şampiyon ya. Bu tarz gankler lazım bize mesela. Adam gank atacak, biz hiç gitmeyeceğiz oraya. O adam onunla savaşacak gibi düşünün. İşte saldırıya devam da bu yüzden iyi abi. Saldırıya devam da bu yüzden iyi. Dayı bildiğimiz gibi. Klasik. İntlemeye devam. Kaldığı yerden devam ediyor. Reis I V aldı da şimdi ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Bitti işte, bu kadar. <laughs> Yani. İşte o yüzden dünya şampiyonasına gidememek problem. Dayı analiz videosu yaptı diye mi kırıldın çerez? Ya sence ben ona kırılacak adam mıyım? Dayı bana yayın dışı şey dedi, o yüzden kırıldım. Bunu söylememde bir sıkıncı, sakınca yok olduğunu düşünmüyorum. Hani sen dedi bilerek dedi beni dedi küçük düşürme yani böyle kötü göstermeye çalışıyorsun dedi.
Yani ben adamı niye öyle bir şey yapayım? Hatta başarılı olsun diye uğraşıyorum yani. Ama öyle deyince ben bir sinirlendim yani. Dayıya da dedim yani bir daha girmeyelim o zaman diye. Ya oğlum doğru diyenlerin I Q problemi var mesela, anladın mı? Zaten bu olaya sinirleniyorum. Yani boş boş konuşmayın, banlarım yani. Ben adama kendimce yardım etmeye çalışıyorum. Yani ne diyeyim ki? Ya oğlum dayı bana bir şey yapmadı. Şimdi saçma sapan şeyler algılamayın. Benim adamla bir derdim yok. Adamla tabii ki konuşacağım. Bu sebepten adamla şeyimi mi keseceğim? Ben dayıyı seviyorum. Muhabbetini de seviyorum. Gerçek hayatta da görüştüğüm bir adam. Sadece doğulara bir süre ara verdik gibi düşünün yani. Yoksa adamla öyle bir şeyim yok yani. Hala videolarında izliyorum. Yani öyle bir durum değil yani bu söyle anlattığım şey. Uf, adamı çok fena dövdüm ya. Ah! <laughs> Adamı fena dövdüm ya. Ben bu şampiyonu T R sunucusunda kesinlikle çok fazla öneriyorum ya. Kassadin gibi düşünün. Yani şey gibi hissediyorum. Ee, bu şampiyonla sen geride düşsen, tamam mı? Falan filan her türlü iş yaparsın gibi geliyor bana, anladın mı? Her türlü bir şekilde iş yaparsın gibi geliyor. O yüzden de bu şampiyonu kesinlikle tavsiye ediyorum yani oynamak isteyenlere. Koç karşıma kayle çeksen Allah çarpsın sana nefes aldırmam koridorda. Tamam. O sırada ben maraton koşuyorum değil mi o sırada? Deme hiç çıkmasın ya. Ben uzun takaslarda döveyim onu. Çok şey değil. A P de alabilirdik tabii ki ama. Çok güzel. Adamın en flash'ı, dayıyı eziyoruz ha. Dayı midde karşıma geldi Özgür. Video başlığı belli. Oğlum hala mı? Nasıl bir ve bir kaybediyorsun ona diyor adam. Bana, benim için diyor herhalde. Hani Vlad bana nasıl kaybediyor ya? Aa, ölüşe bak. Aa. Olsun olsun. Biraz şımarıklık iyidir ya. Şey olmaz. Tapa geçeyim mi? Aatrox. İstiyorsa tapa geçebilirim ve fena olmayabilir.
Bu ne oğlum, adam at koşturuyor. Bu arada bir tane Executioner mı alsak ya? Ya da Morello alt item. Şu an damage çıkmıyor. Bu lazım bize. Erik merik lazım. T P geliyor. T P gelene kadar koridorda durmak lazım. Oy işte bana bunlarla gel. Öldün mü lan cidden? Oh. Oğlum bu arada adam var ya, acayip H P'si oldu ya adamın. Adamı öldüremiyoruz ya. Yani hasarım adama yetmiyor. Onu fark ettiniz mi? Harbi yetmiyor yani. Adamla yaptığımız takaslardan kötü çıkıyoruz yani. Bir tane işte o yüzden Morello alt itemi lazım. Koç Mart ayında Bilecik'te bedelli askerlik yaptım. Allah yardımcın olsun. Ne zaman gidiyordun? Kasım'da. Ne oldu reis, kötü müydü ya? Oğlum ne kadar kötü olabilir? Bedelli askerlik bu ya. Benim arkadaşın arkadaşı yani ee, orada yapmış. yedi gün boyunca içtimaya bile çıkmamışlar. Adam bir askerlik yapacak, iyi mi kötü mü diye soruyor. Şaka mısın birader sen? Soramam mı lan, sana ne? At kafası. Askerde bir laf vardır. Koç sevebilirler ama zaman durdurama, zaman durduramaz. İstediği kadar kötü olsun. Aynen öyle, bir ay yani. Bugün bir agresif çerez. Yo, agresif değilim ya. Ama yani o, o tarz triplere gelemem ben yani. Bedelli adam olacağımıza bedelini ödeyip de oluruz. Kolay gelsin kardeşim. Ben sağlık çalışanıyım. Gitmesem vatana daha faydalıyım burada. Vallahi reisim o tarz toplara girmiyorum. Çünkü uzun süre askerlik yapanlar triggerlanıyor ya. Yalnız bayağı damage attı bu herif. Ne yapıyorsun lan Aatrox? Oy. Oy. Oy! <laughs> Ne diyorsun sen? Bak bak böyle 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 vurdum adamlara bak. on altı olunca böyle vuracağım bak. Böyle.
on altı oldu mu öyle vuruyor Kayle. <laughs> Yılan yap kendini. Bedelli gitme abi. altı ay bekleriz seni. Canın sağ olsun. Olsun, ben yine de bir gideyim kardeşim. Bak bizim çocukların midden pushlaması lazım mesela. Ben burada kendimi gösteremiyorum şu an. Benim çocuklar mesela bir şey yapması lazım. Aatrox'un side'da falan pushlaması lazım benim buradan ilerlemem için. Başka türlü ilerleyemem. T R'de Furkan Arıkovan nickli hesabı kaça alırsın? sıfır T L. Evet. Harika bir olay. Rakip ikiledi. Vlad'a ağzına sıçıyorum. Yani öyle böyle değil. Bu itemler bittikten sonra Vlad'ın şansı mansı yok. Hele zaten on altı olduktan sonra hiç şansı yok yani. Cıvıttık. Olsun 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 olsun. Bu nazarlık derler buna. Nazarlık. Işınlanımız da var. Rahat. Abi bu arada bu Laz müteahhit sürekli dayının yanında. Bu benim hoşuma gitmedi söyleyeyim yani. Şimdi ben bot lane'e gitsem tamam mı? Beni birebir de Gwen falan yenemez. Ee, ben Gwen'i yensem bizimkiler dört ve dört durur değil mi? Bence durur. Bu arada bu Gwen'i yeneriz değil mi lan? Ben yenerim diyorum ama. Bu arada bende hala Morello'nun alt sistemi yok ha, farkında mısınız? O biraz troll. Aha.
Kanun kusurlu olanların gözünün yaşına bakmaz. Bana bile acımaz.
Adam şurayı falan kontrol edecek önce. <laughs> Ya ulan bu beyin bedava ya. Benim side'a gitmem lazım ya yine. Wait yazıyorum adamlara. Mesela beni ping diyorlar. Salak herifler şu an fightlamasa zaten oyun dümdüz kazandık. Neyin tribindeler onu anlamadım ben.
Beyinsizlere bak. Orada fightlayıp kaybediyorlar. Bedavaya. Adamlarda engage de yok. Bir de gelmişler benim ping diyor. Utanmaz arlanmaz herifler. Bel'Veth kudurdu. Thresh'in E'ye falan bak. Size ultiyi harcayamam ya. Ya o ölüşlerden sonra. <laughs> Suratına yapıştırdım tokadı Vlad'ın.
İnsan olmak kusurlu olmak.
Ah, E'm gel sonunda keseceğim. Ha Bel'Veth ee, böyle kendisinin çok iyi oyun bildiğini düşünen garip bir kardeşimiz. Yani oluyor ama bunlar oluyor yani, yapacak bir şey yok. Sonuçta biz Zaraki dayıyla yıllarımızı geçirdik. Şu an var ya hani o kadar güçlüyüm ki anlatamam size. Ee, direkt one shotlarım yani herhangi birini. İki tane inip var ama bot inip çıkacak büyük ihtimal Baron'a kadar. Ee, o bizim için bir dezavantaj. Farmları falan Jinx'e bırakabilirim normalde şu an mid'dekileri ama side lane'e gidip koridor ittirirken affetmem yani. Düm, dümdüz koridoru ittiririm. Bel'Veth side'da güzel. Bak biz burada ölmeyeceğiz şu an. Bel'Veth side'dan gidiyor. Güzel. Pushla hemen Jinx. Hadi bazukayı aç ya. Oo. Şöyle derinlere bir totem attık. Buradan ben bota indim. Buradan bota inersem bayağı iyi olacak. Bak tamam, bitti oyun ya. O da adamı öldürdü zaten. Ben de buradan bottan şimdi direkt pushlayacağım. Lantern at lan. Lanterna bak Thresh'in. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Baksana oğlum, tek atıyorum ya. Oy. Fena taşıdık maçı.